Senin bu muhakeme, biraz evvel tanık olduğumuz, yarışma boyunca tanık olduğumuz muhakeme e, yolculuğun, başarın aslında tıpta işe nasıl yarar?
Hissediyorum.
Yarar değil mi? Belki bir şeyin araştırılmasında bir şeyden yola çıkarak eyvah bir dakika ya bunun arkasında bu çıkabilir veya bu bununla bağlantılı olabilir gibi köprüleri kurdurtabilir mi bir hekime veya bir araştırmacıya? Kurdurtabilir.
Kesinlikle.
Değil mi? Demek ki bu önemli bir meziyet. Yani bunu göz ardı etmememiz lazım.
Kesinlikle. Ya zaten çapraz sorgulama yapmak veya işte çeşitli verileri değerlendirip oradan bir teşhise gitmek ve oradan bir tedaviye gitmek, yani bir hekimin yapması gereken görevi zaten. O bakımdan
Filmlerde falan görüyoruz ya, aslında senaristler yapıyor bunu hekimler adına. Ne kadar gerçek, ne kadar doğru bilmiyorum ama sonuçta bir hastalığı, yani bulunmamış bir hastalığı tesadüfen başka bir şeyden yola çıkarak köprüler kurdurup oraya kadar getiriyor ve aslında sonra da sonuç bulabiliyor.
evet.
Tedavi edebiliyor ve ondan sonra mucizevi şeyler ortaya çıkabiliyor. Yabancı dilin var mı?
Ya İngilizceyi iyi biliyorum. Zaten İngilizce tıptayım. Onun dışında biraz Almancam var. Ee, o kadar yani. Ee, o da lisede gördüğüm kadarıyla.
Evet. Evet, çok işine yarayacak tabii yabancı dil. Özellikle dünya ile entegre olma doğrultusunda okuduğun kitaplarla, literatürlerle çok işine yarayacak ve belki de araştırmacı bir hekim olacaksın ve bu araştırmacı hekimliğin birçok şeyin keşfine de sebep olacak. Bizden çıkan bir sürü hekimin bulduğu çözümler gibi.
Umarım, umarım zaten ülkeye de hizmet ederiz.
İnşallah. <laughs> Takip edeceğiz seni.
<laughs> Te- teşekkür ederim, sağ ol.
Hadi geri dönelim biraz.
Dönelim.
Şimdi soruya tekrar bakalım.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca iki bin on dörtte En İyi yüz Türk Filmi adıyla üç yüz altmış binden fazla tekil oy kullanılarak yapılan ha on yıl önce.
on yıl önce yapılmış değil mi bu? on yıl önce böyle bir oylama yapılmış. Demişler ki bize en iyi yüz Türk filmini sıralayın, size göre hangileri? Herkes de oy vermiş.
Evet.
Herkes de oy vermiş. Ve üç yüz altmış bin kişi, üç yüz altmış binden fazla hatta, bir kez oy kullanarak bir liste çıkarmışlar.
Evet.
Bu listenin içerisinde ilk dörde giren filmler bunlar.
Evet.
İlk dörde giren filmler bunlar. Aynen senin söylediğin gibi bunlardan bir tanesi komedi filmi. Komedi olarak adlandırdığımız bir film ama bütün kitlelere sempatisi, rejisi ee, ve hikayesi doğrultusunda dokunmuş bir film.
Malum.
Neredeyse bir sürü kuşağa, günümüze kadar olan bir kuşağa dokunmuş neredeyse. Keza Eşkıya
Evet.
o dönem ortaya çıkınca uzunca bir süre, Eşkıya'dan önce uzunca bir süre böyle bir film çekilmediği için, bu gözle bakılamadığı için daha doğrusu, bu netlikle bakılamadığı için bir sürü film çekilmiş ama bu kadar net ve e, öbür açıdan bakılan bir film çekilmemiş ve e, vizyona girdiğinde kıyamet koparmış.
Yani e,
Mesela bunların devamı çekilmemiş bu filmlerin hiçbirinin. Ama eş, e, Hababam sınıfının çekilmiş. Yani onlar bir seri.
tabii Hababam Sınıfı. Zaten Babam ve Oğlum ve Eşkıya'da hikaye bitiyor. Yani çok zorlama olurdu devamını çekmeleri.
Evet.
Ee, ama Hababam sınıfında sonuçta aynı sınıf devam ettirebilirsiniz. Ee,
Hababam sınıfı deyince mesela aklına hangi Hababam sınıfı geliyor?
ya Hababam sınıfı deyince aklıma tabii ilk film geliyor. İlk film çok önemli. Ee, Tarık Akan'ın olduğu film o herhalde. Evet, o film. Ee, ama ikinci film sınıfta kaldı. Ee, kadın bir edebiyat öğretmeninin olduğu o film de çok önemli. O da çok geliyor. Ee, şeylerin, kız öğrencilerin geldiği izcilik kampına gittikleri film var. Ee, o da mesela Semra Hoca'nın olduğu film sınıfta kaldı.
Edebiyat hocası Semra Hoca.
Bir de e, Şener Şen'in kampa götürdüğü izcilik tatilde, Hababam sınıfı tatilde o var.
O tatilde, Hababam sınıfı tatilde.
Bir de Hababam sınıfı uyan üçüncü film var. Tatilde dördüncü film. Bir de üçüncü film var. Neydi? Uyanıyor muydu? Herhalde öyleydi. Onda, onun, onda da Zühtü vardı, edebiyat öğretmeni. Zühtü diye türkü söylüyorlardı.
Ahmet gelir. Onların dışında sınıfa Ahmet adlı bir öğrenci gelir.
Evet.
Taşra'dan gelir ve ona yardım ederler.
Önce tabii karşı çıkıyorlardı falan. Sonra
Önce kötü davranırlar, sonra sahiplenirler falan. Hatırladın mı filmi?
evet hatırladım. Ee, bu dört film esas filmler aslında. İki film daha var sonra. Yine Münir Özkul'un oynadığı vesaire.
Dokuz doğuruyor.
Ee, Dokuz Doğuruyor var.
İlyas Salman'ın oynadığı.
İlyas Salman'ın birinde öğrenci, birinde e, edebiyat öğretmeni olmuş, öyle geliyor.
Doğru.
Perran Kutman vesaire var o filmlerde de. Onlar da yine çok izlenilen, çok tekrar verilen filmler. Yani çok <laughs> o ilk altı film zaten direkt e, esas kadro, ana kadro. Sonra yine çok çekildi. Mehmet Ali Erbil'in olduğu falan çekildi. Ee, ama ya o altı filmin ben Türk toplumunda yarattığı etkinin benzeri bir etki yaratan film bilmiyorum. Yani e, Yok, gerçekten yok yani. Başka mesela e, yine geçen bölümde çıkan Tosun Paşa sorusu, Tosun Paşa sorusu değildi de Beylik sorusuydu. Seferoğulları, Tellioğlu. Ya mesela Tosun Paşa da çok iyi bir film ama devamı olmadığı için. Gerçi o da mesela Süt Kardeşler ve Şabanoğlu ve Şaban'la benzerlik gösteriyor diyeyim. Yani devam filmleri değiller, farklı hikayeler ama e, o da bir çeşit e, film serisi. Mesela ben şaşırdım. Tosun Paşa'yı da beklerdim burada aslında. E, çok sevdiğim bir film. E,
Tosun Paşa ismi gerçek biliyor musun?
Evet, şeyin Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın oğlu diye biliyorum Tosun Paşa.
Doğru.
Ee, Hicaz İsyanı'nın bastırılmasında rol almış.
Bunu da bildin ya. Helal olsun yani. Evet.
Ee, şimdi Hababam sınıfının etkisini inkar etmemekle birlikte şey argümanına tekrar dönüyorum. Yani bana bir filmdense
Dur dur. Dur önce bir dur. İstersen her şeyi şöyle bir gözden geçirelim. En fazla kaç paran oldu şimdiye kadar?
param.
Şahsına ait.
Şahsıma ait. Bilmiyorum ki hiç o kadar sayabileceğim kadar <laughs> yani aklımda tutacağım kadar çok param olmadı.
ellinin altında
elli olmuştur ya. Çünkü bir ara toplu burs yattı.
olmuştur.
<laughs> Ondan bir ara fazlaydı banka hesabımdaki para.
yüz.
yüz, yüz olmamış olabilir. O civarda bir param vardı bir ara.
Peki buraya gelirken, buraya gelirken hayal ettiğin para, en yakın hayal ettiğin para neydi?
Yapabilirim gibisinden. Ya ben iki yüz bini görürüm sanki e, rasyonel olarak düşündüğümde, gerçekçi olarak düşündüğümde iki yüz bini görürüm ama sonra Joker biter, çekilirim gibi geldi kendim şey yaparken.
Evet.
Ee,
Peki iki yüz bini alırım dedikten sonra aklına gelen ilk şey ne idi? Yani iki yüz binde ne yapmayı düşündün? İlk aklına gelen neydi?
ya şey, dünyada daha önce hiç yurt dışına çıkmadım. Bir yurt dışına çıkmak istiyorum.
Hmm.
Biraz gezmek istiyorum. Ee, onun için harcarım gibi geldi. Yani e, birkaç dünya ülkesini gezmek, görmek faydalı olacaktır.
Hmm.
Gitmeyi istediğim yerler de var. O yüzden e, seyahat için kullanırım e, gibi bir projem vardı.
Dedin ve şimdi beş yüz bin liram var.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ve bir milyon liralık soru için konuşuyoruz. beş yüz bin lirayla bayağı gezilir.
Gezilir, <laughs> bayağı gezilir.
Ha?
Muhtemelen çok gezilir yani. Ee, ama elli binle çok gezilmez. <laughs> Öyle bir kritik durum var.
Ama bir milyon lirayla daha çok gezilir.
<laughs> Onda artık gezmem gibi geliyor. <laughs>
Ha bir tarafını artık hepsini de gezerek harcamam diyorsun.
Evet evet, bir tık seyyaha dönmüş olurum o durumda.
Ya ben şimdi üç film arasında kaldım. Üçünün de lehine argümanlar getirebiliyorum. Bir de üstüne üstlük hiç bilmediğim bir Susuz Yaz gerçeği var orada. Onun hakkında fikir de yürütemiyorum. Ama onun da çok popüler bir film olduğunu biliyorum. Ve yani böyle bayağı... E...
Enteresan bir yol ayrımı gerçekten, haklısın. Evet, Babam ve Oğlum çok güçlü bir film. Gerçekten kıyamet kopardı. Gişe rekorları kırdı. Eşkıya keza öyle. Neredeyse bir devir açtı o film, o dönem.
Evet.
Susuz Yaz'dan da şöyle bir şüphen var. Çünkü geçmişe dair eğer seyredenler varsa ki bu oylamanın içerisinde onlar ağırlıklı olabilir. Belki onlardır. Şüphen var. Hababam Sınıfı keza toplumun her aşamada neredeyse herkese herkese dokunmuş en popüler filmlerden sayabiliriz.
Ya şöyle bir durum var. Kitle iletişim araçları artık bireyselleşiyor. Yani herkes kendi önüne çıkanı seyrediyor. Eskiden insanlar toplu bir biçimde seyrediyorlardı filmleri, dizileri vesaire. Yani siz de bilirsiniz. Sizi sokakta Süleyman Çakır diye çeviriyorlardır muhtemelen çoğunlukla. E, tabii Tabii ya çok fazla dizide oynadınız, çok iyi rolleriniz var ama ya o bir ayrı bir fenomendi mesela.
Birka, birkaç isim var, evet.
Bunun gibi e, ne kadar geriye gidince o fenomenin toplum üzerindeki etkisi de çok artıyor. O dönemin şarkıcılarını da mesela daha çok e, duyuyoruz, şey yapıyoruz. Ama bugün artık çok fazla şey üretiliyor, çok fazla şey tüketiliyor. Dolayısıyla filmler, parlama yapma ihtimali olan filmler gitgide azalıyor. Yani bunlar tabii e, mesela Babam ve Oğlum bence Türkiye'de tabii daha sonra da çok büyük fırtınalar kopartan filmler oldu ama e, yani tüm Türkiye'nin izlediği filmler arasındadır, sonlardadır yani. E,
Aslında bütün bu söylediğin etkilerin, filmler üzerindeki etkilerin hepsinin şu anda bence diziler üzerinde de görüyoruz.
kesin.
Akılda kalan dizileri say dediğinde sence komedi ağırlıklı diziler mi olur yoksa dram ağırlıklı diziler mi olur?
Ya bir kere Türkiye'de maalesef bence, ben çünkü komedi türünü çok <laughs> severim. Çok komedi dizisi çekilmiyor. Yani televizyonlarda genelde akşamları dram dizileri oluyor.
Çekildi ama son dönem çok, yani bundan bir önceki dönem çok çekildi ve bir sürü akılda kalan komedi dizisi var.
Ya karar vermek hakikaten çok zor bir şey bence. En iyi film çok iddialı bir tanım çünkü. Yani en iyi film. Tabii herkesin en sevdiği film olabilir ama en iyi film, ya en, en sevdiğim yabancı yabancı dizi var mesela. Game of Thrones'u ben çok seviyorum. Yani kitaplarını da okudum vesaire. Yani evrenine falan da çok hakimim. O bir fantastik seri olduğu için. Ama en, en sevdiğim Türk dizisi, en iyi Türk dizisi diyebileceğim bir Türk dizisi yok ya.
Sana göre.
Evet, herkes sana kendisine göre yapmış zaten bunu.
Evet, herkes kendisine göre oy vermiş soruya göre farkındaysan.
Evet.